Ve herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle TPS Sokak Futbolu'nda fareye hiç dokunmadan oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi fareyi şöyle bir kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi şutu fareyle çekiyorsunuz ama fareyi kullanmama challenge'ında nasıl çekeceğiz biliyor musun? R'ye basarak. R'ye basarak da <clears throat> şey yapıyormuş. Şut çekiyormuş arkadaşlar. Sonra kameramızı nasıl yapacağız? Şöyle V'ye basacağız ve şöyle de yön sağ ve sol okla yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Değişik bir challenge olacak. Sonra kamerayı ayarlıyorum şöyle. Sesim biraz tuhaf gibi. Bir şey diyeceğim, böyle biz bir mavi takıma geçelim ya. Değil mi? Bir mavi takıma geçesim geldi. Geçemiyormuşuz. Neyse. O zaman başladık. İyi seyirler diliyorum size. Bakalım nasıl bir maç çıkacak. Bence çok zorlu olmayacağını düşünüyorum. Ama biraz değişik olacak. Bakalım. Hop Allah. Şimdi oradan bir vuruş geldi sevgili seyirci. Kamerayı bir de fare olmadığı için yukarı falan alamıyorum ki. O yüzden de sıkıntı. Bir dakika. Abi vallahi zor. Kamerayı kontrol etmek zor. Ve yedik. Suriyeli. <laughs> Suriyeli attı sevgili seyirciler. Şöyle. Neyse artık dokunmayacağız dedim. Bunu şöyle hiç ayarlayamıyor muyuz? Neyse sıkıntı yok. Hop bir dakika. Oğlum vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum ki. Bir saniye. Oğlum fareyi kullanmamaya da hiç alışkın değilim. O yüzden bayağı bir zorlu oldu. Şimdi. Oradan. Şimdi gol mü? Gol mü? Gol mü? Değil. Bu arada R'ye basınca gerçekten oluyor. Bir hack falan değil bu. R'ye basınca şut çekiyor. Şimdi. Kırmızı bereli adam topu aldı. Orada Ali var. Ali'yi tanımıyorum ama adından şimdi söyledim. Şimdi aldık o topu. Alamıyoruz ki oğlum o topu. R tuşunu. Vallahi fareyle kontrol edilmeseymiş böyle zorlu olacakmış. TPS tarafı. Şöyle gel bakalım. Hop bir dakika. Ve gol. La kamerayı değiştirmesi bile bu kadar yani. Şöyle yapsak. Ha, böyle daha iyi galiba.
Tamam. Dur artık oynuyoruz. Bir dakika. Lan Suriyeli var ya atıyor. Hop bir dakika dur. Abi. Lan. Oğlum oynayamıyorum. Hop bir dakika. Abi bu nasıl bir şey ya? Hop bir dakika, vurabilir miyim ona? Abi atabilir miyim ona? Ama vuramadım ki. Pff. Hop bir dakika. Abi dur. Hop. Dur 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 dur. Elim alışmadı ki tuşlara daha. Hop bir saniye. Hop lan. Abi vurdum. Ve gol. Gol gol gol. İlk golümüzü attık. Fareyi kullanmadan gol. Mükemmel gol be. <laughs> Hemen de gol mükemmel falan demeye başladım. Dur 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 dur. Abi. Abi ver o topu. Sıkıntı yok. Valla dur alışıyorum gibi. Öndeyiz zaten. Bir tane pro birisi var zaten şu anda takımda. Şimdi bir iki maç falan yaparız arkadaşlar. Hop. Oğlum hiç kontrol edemiyorum ki. <laughs> Bir saniye. Şimdi. Vuruyor mu? Oğlum vuramıyor ki. Hop bir dakika. <laughs> Vuramadım. Bu nasıl bir şey ya? Bak bak bak. Abi bitti mi o maç? Ve birinci maç bitti arkadaşlar. Şimdi maç arasında fareyi kullanacağım abi. Biraz kameraya ayarlayayım. Ne diyorum? Neyse sıkıntı yok. Şöyle kamerayı azıcık şöyle alacağım. Tamam, fareyi bırak ve başladık. Şimdi dur. Ellerimi doğru düzgün bir yere koymam gerekiyor. Bakalım. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Bayağı iyileştirdik sunucumuzu da. Artık evet, değişik değişik şeyler olacak sunucumuzda. Şimdi gol şansını kaçırmayalım. Hop bir dakika. Yani şöyle diyeyim. Sunucumuz genişledi ve artık TPS şampiyonaları yapacağız. Her ayda bir falan. Abi uy gole gel. Oha nasıl attım lan onu? Mükemmel gol. Vallahi iyi attım. Güzel. Dakika bir gol bir. Hop Allah aldım. Hadi lan. İki gol üst üste mi? İki gol üst üste. Sesim niye bugün böyle tuhaf acaba bilmiyorum. Vurdum onu. Vurdum mu? Abi bir saniye. Hop bir dakika. Ama vuramıyorum. Bir dakika Tamam. Lan. Abi bu nasıl bir zorluk ya? Abi kontrol edemiyorum. Bir saniye. Hop. Ama Allah'tan bir gol attık. En azından noobça oynamıyoruz. <laughs> Şimdi. Abi ver pası. Güzel. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Dur. Abi vurdum ona. Giriyor mu? Girdi. <laughs> Uy, harika çaktım. Oha be. 2'de 2. Yalnız adamın ayağına çarpmasaydı girmiyordu tabii ki de. Olsun, ben bayağı bir büyük bir başarı yani. Ben hiç iyi oynayamayacağız sanıyordum. Hop lan yandım. <laughs> Vallahi mükemmel. Güzel güzel güzel. Hop o da girdi mi? Hayır. Vur abi ona. Bak kamera açısı gene bozuldu. Hop, bir saniye bir saniye. Atabilir miyim ona? Atabilir miyim? Atabilir miyim? Gol girmedi. Girdi. Gol gol gol. Ali yaptı. Mükemmel. Ben sevdim bu videoyu ha. Eğlenceli bir video oldu. Oğlum şu kamerayı alamıyor muyuz ya? Bak onu alamıyoruz aslında. Hop. Aha Ali de karşı takıma geçiyormuş bile. Hop bir dakika dur. Abi bir saniye. Hop. Yedik mi onu? Hayır. Abi falso falan vuramıyoruz ki şu an. Yani hep bir sürü tuşa bir anda basmamız lazım. Şu anda. Abi bir saniye. Abi hop. Vuramadım. Hop bir saniye. Lan. Abi kamera iyice aşağı indi. Fareye dokunmamız yasak ya. Ve gol. Maç arasında dokunabilir miyim? Dokundum. Güzel. 4-0 17 tane nefes. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi. Ve vuruş giriyor mu lan o? Uy, tam girdi. Longer monger ama gol. Şöyle bir chat'e bakmak istedim. <laughs> Ama direkt güm diye girmesi nasıl? Bayağı iyi. Bu video azıcık iki maçlık sürecek bu arada. Onu şimdiden söyleyeyim. Biraz kısa sürecek ama güzel. Ben sevdim bunu. Bu challenge başarılı gibi. Geçen first person modda biraz fail olmuştuk. Ama yine de orada da güzel oynamıştık. Ve gol. Davut abi.
Hop bir dakika. Sen kimi öldürüyorsun? Allah be. Neyse. Bundan sonra dediğim gibi böyle kanalımız geri dönüyor gerçekten. Şeyler olacak. Challenge'lar devam edecek arkadaşlar. Yeni serilere de başlayacağız. Ve Suriyeli. <laughs> Suriyeli attı. Dur dur dur. Tam güzel alıştık derken maçı yenilirsek olmaz. Vallahi olmaz. Hop bir dakika. Abi adam oynuyor. Abi geliyor. Hop. Dur. Çekil. Lan çekil. Abi çekilsene be. Vuramadım ki. Dur. Buraya gelsin o top. Abi E tuşu sanıyorum şeyi ya. Hop. Ben vuramadım. Hop. Allah be. Vallahi. Hop bir saniye. Hadi lan giriyor mu? Hadi be. Neyse sıkıntı yok. Şimdi. Devam ediyor maçımız. Sevgili seyirciler. Gol değil be. Direkten son anda. Burada power göndermiyorum. Biraz da powersız oynayalım dedim. Bir saniye. Şuna vurmam gerekiyor ama şöyle. Kesin yerden gidecek değil mi? Yo. Uf güzel gitti o. Adam karşıladı. Oy giriyor mu lan o? Girdi mi? Uuu, mükemmel. Şu sene sevinebilir miyim? Kaleciye gel. Kaleci Muslera. <laughs> Donlu kaleciden sonra da bu da noob kaleci. Bir saniye. Artık garantiye aldık maçı ya. Hop. Abi. Hop bir saniye. Vuramıyorum. Hop. Allah. Lan. Abi giriyor. Kendi kalene atma lütfen onu. Ha. Oy adam da yolluyor ha. Abi vur onu. Vur onu. Vuramadı ki. Hop bir saniye. Güzel güzel güzel. Hop. Boom. Gold model A7 şampiyon. Adam çaktı yani. Şimdi. Valla değişik bir challenge oldu. Siz de beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz yani. <laughs> Bize destek olmak için. Hop.
Hop bir saniye. Video kesildi mi şu an? Yok. Lan bir saniye fareyi kullandım. Hop giriyor mu lan o? Yok. Lan gene farenin açısı çöp oldu. Bir dakika. Bir gol yiyelim mi lütfen? Aa bitti. Güzel. O zaman bugünkü videomuz da böyle sona ersin. Bugün sizlerle birlikte TPS Sokak Futbolu'nda fareyi kullanmadan oynadık. Belki bunu ikinci bölümü çekebilirim. Çünkü biraz kısa oldu. Ama hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.